Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün benden çok çok fazla istediğiniz Gusion, Gusion kahramanını oynamaya çalışacağım. Elim bileğim döndükçe. Benden gerçekten çok fazla istediniz bu kahramanı. Ben de oynayacağımı söylemiştim ama elim soğuk, gerçekten soğuk. Dün bir maç attım. Güzel de oynadım, fena oynamadım. Ama karşıdan bir eleman ben öne geçince trolledi maçı. Şimdi de girdik. Maho beni biraz gazladı. Gusion oyna, Gusion oyna diye. Ben de olur mu acaba dedim. Olur dedi. Kendime değil de aslında ona daha çok güveniyorum. Bir dört yüz elli maçım var. Bilmediğim bir kahraman değil. Ama gerçekten elim soğuk arkadaşlar. Skill falan kaçırırsam affola. Yani gerçekten aktif olarak Gusion oynadığımda sezon on falandı. Yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz sezon geçmiş abi. Ortalama bir buçuk yıl. bir buçuk yıldır aktif oynamadığım bir karakter. Umarım hakkını verebiliriz. Saflaştır girdim. Güzel. Faşa güzel bir teknik yaptı. Tabii biz iki mid sanırım ya da A D C'ye buff'ı aldıracak, ondan sonra gelecek Lolita. üç mid var karşımızda. Bir de counterlayabilecek pikler. Atlas olsun, Gatot olsun, Valir olsun. Ama en sıkıntılısını aldırdım Kufra. Kanka ben de saflaştır var. Oraya gidiyorsun ama şuradan atayım sana da belki anlarsın. Bizim red buff'a çok ihtiyacımız yok ama karşıya düşürmek için alabiliriz. Bizimkiler zaten red'den başladı. Kanka umarım fark etmişsindir. Saflaştır var. Tamam, aldık bunu. Kanka kalk şey patladı. Tank ambleminin pasifi patladı. Neyse sıkıntı yok. Blue'yu aldığım sürece sıkıntı değil abi. Sorun yok, canı sağ olsun. Bizim aşağısı ölmüş. Daha dakika bir abi. Nasıl öldünüz ki? Valire. İki kişi gittiğiniz lane'de nasıl ölebiliyorsunuz ki? Red buff falan aldınız. Neyse. dört dört olduk, güzel. Biraz agresif oynayabiliriz. üç level kanka gel. Gel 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 gel. Free kill var önümde, gel. Şuradan buraya atsam, buradan ona seksem. Hop. Güzel. Temiz. Bende kalmadı kill ama Maho. Kanka çık. Tamam güzel. Ayakkabı ver bana. Orman ikinci seviyede kalsın. Tellal'dan sonra büyütürüm ben onu. Saflaştırım hazır aslında. Oynarsan oynarım. Bak ultim geliyor.
Kanka. Bir dürteceğim. Şuna da bir Q. Tam ultisini aldım ben de onun. Güzel. Gideceğim sandı, ulti bastı direkt. Şuralarda sanırım sesi geliyor hala. Bizim çocuk tam safını attı çıktı. Slowladım onu. Q'm var üzerimde. Ultim yaklaşsın oynayacağım. Geliyor ultim. Vermeyelim bunu free. Dört kişiler ama. Bunu keselim.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Bizim çocuk düşmüş ama ya biz e, üç mide karşı iki kişi oynuyoruz. Sıkıntı biraz ama. Gittiğimiz lane'de dörttü. En azından bir kill aldık. Güzel. Tamam kanka, ultisi yok anladım.
Turtle resurrecting soon.
Keseriz onu Maha oynarsan. Bir saniye ultim geliyor.
You have slain an enemy.
Güzel.
Kill.
Temiz oynadık abi. Gel bunu da alalım. Gel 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 gel. Tellalımızı da önerelim. Güzel.
Initiate retreat.
İyi başladık. Mid'deki adamların hepsini tek tek avladık şu an. İyi oldu bizim için.
An ally has been slain.
Kanka oynayalım ona. Ultisi yok diye gördüm. Geldim. Bir daha vurdum. Güzel. Temiz. Onu da düşürdük.
Slain.
Killer onda kalıyor diye offluyor sanırım. Sıkıntı yok. Kanka canı sağ olsun. Olur öyle.
Ally has been slain.
Son hit atmaya çalışmadım ben zaten. Sıkıntı yok. Aşağıdakiler düşmüş yine. Bizim bot lane sıkıntılı abi ya. Bizim bot lane iki kişi gittikleri lane'de, red buff aldıkları lane'de biraz motor oldular tabiri caizse. Bir şeyler yapmam lazım benim. Zex'e gank atmak daha mantıklı aslında. Kanka safım yok. yirmi beş saniye falan var.
Battle spell.
Üstüme geliyor. Oynayacak sandım ya. Safım da yoktu. Üstüme gelince korktum. Ultim yok Maho.
Ult is not ready.
dokuz saniye bekle. Biraz farmlayayım o sıra. Safım yaklaşsın öyle oynayacağım. Safım varken daha rahat oynarım. Daha özgüvenli oynarım. Q'm var üzerinde.
気が悪い。
Zex tapı açıyor da. Buraya oynamamız lazım. Fightlamamız lazım bizim. beş kişiyiz bak burada hadi.
Initiate retreat.
Geliyorum oraya, gördüm. Geldim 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 geldim.
Our turret has been destroyed.
Geldim. Q'm var üzerinde, geleceğim. Hop. Güzel.
Mega kill!
Bastım safı.
Our turret is under attack.
Devam et. Geleceğim kanka.
An enemy has been slain.
Gir. Çok güzel. Kaçırdım skill'i. Güzel.
Unstoppable!
Q'layacağım onu.
Ulti. Güzel. Alalım onu da. Free zaten. Bana şuradan ormanı da ver. Steam bayağı var. Sonrasında da zaten kristal alırım. Olmazsa olmazı Gusion'un. Kardeşim bunu bana sal. Alma. Geri çekil. Geri çekil.
Team destroyed a turret.
Güzel.
Our turret has
Yanımda güvendiğim adam varken rahat oynuyorum açıkçası. üç mid var karşımızda ama yanımda Maha olduğu için, güvendiğim insan olduğu için güzel kombolar atabiliyoruz. Ondan dolayı kafam rahat. iki mid de yapsak. Keseriz bunu tek sanırım. Tamam, dürttüm bayağı. Blue'yu da alacağım, geleceğim. Güzel. Orman siteyi de bitti. Şimdi ver bana kristali. Bir tur üstü oynamak istiyorum da. Ha, Blue'ya vuruyor. Blue'ya vuruyor Fly. Saldır kanka, arkandayım. Saldır saldır. Korkma. Safım da geldi. yedi saniyesi var. Almış ama. Var mı orada biri? Kanka gördüm seni. Gördüm gördüm. Darda kalmayayım. Geldim geldim geldim. Gireceğim oraya. Hop. Güzel.
enemy has been slain.
Hop. on numara. Maho güzel oynattı beni. Ne yapıyor bu? <laughs> Böceğine tek attım. Onu da keser miyiz? Arkası yok bunun. Saldır saldır. Q'm var üzerinde. Safım da var, gideceğim. Bastım safı. Kesemedik. Güzel toplayamadım bıçakları. Çok istediğim gibi olmadı. Biraz daha oyuna odaklanayım. Hızlı oynamak istiyorum. Elimden geldiğince hızlı, hatasız oynamak istiyorum. O yüzden bir tık daha odaklanayım. Gördüm bizim çocuğu.
Turtle resurrecting soon.
Kanka geldim geldim. Hızı da aldım. Güzel kestiler zaten. Yetişiyordum. Hızı da aldıydım ultileyip. Işınlanma şeysini. Şunu da alırsak çok şahane olur. Var mı bize gelen giden? Yok gibi. Çarpımız yok. Şuradan da şunu alırsak.
Initiate retreat.
Maho'nun Kufra aldığı çok iyi oldu. Gerçekten bir tık daha rahat oynuyorum. Çünkü Kufra en büyük counter'ı.
Battle spell in cooldown.
Kanka saflaştırımı beklesek iyi olabilir aslında da. Tamam, onu oynayalım. Geldim. Güzel. Şuradan kaçarım. Güzel. İyi çıktık. İkinci Q'sunu kötü yere bıraktı. Kanka benimkini alırsın.
Bunun arkası yok gibi, girebiliriz. Gir kanka.
Your team destroyed a turret.
Ah be cana bak. Bana bir akıllı asa ver abi. Ne yapıyor bu? Hop.
Legendary.
Güzel.
Double kill.
on numara. Temiz oynadık. Safım geldi.
Legendary.
Ultisini atsın diye girdim içeri de atmadı eleman. Ya da ultisi dönmemiş. Safım vardı çünkü. Ultisini alırım belki diye girdim.
Thank you.
Akıllı asa da bitince bir tane Zhonya alırım. C C'leri biraz fazla. Nerede o? Girdim buna.
Legendary.
Geldim ona da.
Kill.
Güzel. Ah be, tutmadı, ucundan tutmadı. Güzel. Şu ormanlardan canımı fullerim. Base atmama gerek yok. Elim bir tık hızlandı sanki. Bana öyle geldi ya da. Dediğim gibi aktif oynamadığım için elimden bu geliyor <laughs> arkadaşlar.
Destroyed a turret.
Hatamız olduysa affola, oluyorsa da affola. Birkaç tane Q kaçırdım ama görmemezden geldim onları. El soğukluğuna verin. Alalım gel. Gatot falan zıplayabilir ama çaldırmayalım bunu. Bak geliyor. Çarpım da yok benim. Bu eleman çalar bak zıplarsa. Güzel. Bunu da keselim.
Mega kill.
O buff'ı... Güzel. Buff'ı da aldım. Kes şunu da. Güzel. Şahane abi. on numara. Akıllı asam da bitti. Şu Valir tapı itiyor. Onu bir yakalarsam güzel olur. Tankları daha iyi eritebilirim şimdi. Belki adalet kılıcı da alır. Şurada sanırım. Bir base atma sesi geldi. Şurada olabilir mi? Burada var mı? Yok. Yetişemedik. Adalet kılıcı mı alsam, Zhonya mı alsam bilmiyorum da Zhonya alabilirim ya. Bu hasarla teklerim. Kanka. Safımı bastım. Tam güzel, ultilerini bayağı aldık. Maho! Ölme, ölme, ölme. Geldim kardeşim. Bunu keseceğim. Güzel. Bu da satıyor. Bunu da keserim. Hop. Güzel. Maho güzel baitledi.
Your team
Bizim A D C'miz oyunda yokmuş bu arada.
Riskini kötü attı. Hata etti. Zaten küm vardı üzerinde.
Your team destroyed a turret.
Tekleyebilir miyim o Zex'i? Çok geride oynuyor. Vur kuleye. Minyon çıktı ama. Kanka biz kuleye vuramayız ki. Büyücü bu. Sen de tanksın. Kitlesek de bitmez.
Your team destroyed a turret.
Abi alev atışı falan geliyor. Ne oluyor? Bir tur daha fightlamamız lazım. Zonya'm da var. Oyun da yaparım. Güzel oldu bu. Şu Blue'umu alacağım ama. Karşıdaki Blue'yu da bizim çocuk alır. Güzel. Orman siteğini satmayacağım. Kalsın, zaten çarpım yok. Ormanlara tek atıyorum onun sayesinde. Şurayı da alayım. Gel kanka şu Blue'yu al sen de. Karşısı almasın gel. Gel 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 gel. A D C aldı sen gelene kadar ya. Adam hiçbir şey yapmadı oyun boyunca, bir de Blue'yu alıyor, iyi mi? Neyse.
Sorry.
Tamam, özür dilerim atıyor. Hadi saldır. Saldırın saldırın, bitirelim.
Sorry.
Safım var, ultisini alırım. Güzel, kestim de zaten, ultisini de aldım. Oho! Bak bak Gato'da bak, bir de zıplıyor. Gel buraya gel. Baitle onu. Baitle. Teklerim onu. Güzel, canımı da doldurdum. Adamlar ne var ne yoksa bana attılar. Güzel. Kanka ultim geliyor. Keseceğim onu, gireceğim. Güzel. Bunu da keserim. on numara.
Wiped out.
Onu da keselim. Geliyorum. Geliyorum. Q'm var üzerinde. Gireceğim. Hop. on numara beş yıldız. Vur kuleye bitir abi. Gato zıplıyor. <laughs> Zonya'm vardı. Giderek onu da bastım. İyi oldu. Bedavaya almamış olduk. Gerçi bitmişti de. Yine de güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum benim açımdan. Umarım sizin de gözünüze gönlünüze hitap edebilmişizdir. Dediğim gibi elimin çok fazla soğuk olduğu bir buçuk yıldır oynamadığım bir kahraman. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. on altı nokta bir M V P olmuşuz. yirmi üç killimiz var. Hiç ölmemişiz. sekiz de asistimiz var. Wow. Bir yüz K atmışızdır herhalde. Hasarı merak ettim. Şöyle bir takımı öveyim.
Bir de hasarımıza bakalım. yüzde kırk üç doksan bir K güzel. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.
Welcome to Mobile Legends!
Arkadaşlar yeniden selam. İkinci maçtayım.
Good game! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bu sefer de Aurora pikledim. Gusion oynamışken Aurora oynamak olmaz dedim.
Smash them! All troops deployed!
Şöyle base atma efektini de göstereyim. Bana bunlar koftan çıkmıştı. Hiçbir şey çıkartamamıştık. Ayakkabı, maske alacağım ama şurayı bir itleyelim. iki level olayım, ona, ondan sonra alırım. Kof sandığından hiçbir şey çıkartamamıştım ben. Bana sadece Gusion Kof'la Aurora Kof çıkmıştı. Ama Aurora çıktığı için sevinmiştim. Kanka safını bastım. Tamam. Çekecek sandı herhalde Franco. Ayakkabıyı aldım. Maskeyi biraz geç alacağım. iki level olayım. Kötü attım. Bunun kötü yanı gözükmüyor abi. Tuttum bunu. Şey gözükmüyor. Çaldırdık onu ya. Kötü oldu o. Neyse. Ayar çekeceğiz. Q'su biraz gözükmüyor böyle. Çok iyi atılmıyor. Öyle bir kötü yanı var. Onun haricinde çok şahane bir kostüm. Ver abi maskeyi de önerdim. Buz pateni yapıyor bildiğiniz kahraman. Çok zevkli, o yüzden zevkli gözüküyor böyle dışarıdan bakınca. Ama normal oynaması da zevkli. Ben bir ara bunu sarmıştım. Sola girip oynuyordum çok fazla. Bu eleman bizim red'i çekmeye çalışacak. Bu darlıyor. Anladığım kadarıyla da ghostlamış. Tamam, Milos çekti. Güzel. Kanka zıplarsa bozacağım onu ben. Rahat ol. Tutacağım onu. Tutacağım. Tuttum. Vur abi. Kes abi şunu. on numara. Mid'de support olarak oynamamın sebebi Maho'yla rolleri değiştik. Rolleri değişelim dedim. Sen dedim hasar oyna, ben support olarak oynayacağım. Bana bir cooldown bot ver. Aslında büyü nüfusu da olabilir karşısı. Şöyle büyü nüfusu yapayım da vurduğuma tek atayım. Tutacağım onu. Hop. Kes kanka. Vurmuyorum. Güzel.
Good game!
Böyle tutup A D C'me kill çıkartmaya çalışacağım. Harcarlar baboş seni. Çık çık. Gel Maho, gel Maho. Maho gel, tutacağım onu. Tuttum. Slowladım. Onu da tuttum. Vur yavrum. on numara güzel. Belki keser diye Khufra'nın orantısız hasarı var. Kanka
Ally has been slain.
pasifim yoktu ya. Pasifim olsa tut onu.
Tutacağım bu elemanı. Tuttum. Kesersin kanka sen. Saldım kili. Manan yok ama kestin herhalde. Güzel. Base'leyelim hemen. Base atma efekti çok iyi değil mi? Dyrroth.
Turtle resurrecting soon.
Dyrroth, Aurora ve Gusion üçlüsünü yaptığım için base atma efekti verdi bana. Çok hoşuma gitti. Baksanıza abi şuna. Aurora emojisiyle de çok on numara oluyor. Şahane oluyor böyle. Kof etkinliğinde de üzülmemiştim Aurora çıktığı için mesela. Hoşuma gitti. Hoş kostüm yani. Hiçbir şey, hiç epik çıkartamadım. Ama iki tane kof çıkarttım. Aurora için üzülmedim. Dediğim gibi Chou çıksa daha iyi olabilirdi ama kısmette Aurora varmış. Artık böyle support olarak oynarım ara sıra. Var mı gelen geçen? Buradan Franco geçerse tutarım bunu. Tuttum. Güzel dürttüm. yüzde altmış beş yetmiş canını aldım da bizim çocuk Blue'ya gitmiş. Dikkat etmedim ona. Ben böyle tutarsam, kombomu atıp tutarsam, Maho'da bir iki tane tıklatırsa çok rahat tekleriz adamları.
Destroyed a turret.
Balmont'u harcayacaklar gibi de geliyorum. Geliyorum. Tutarım ben onları. Geldim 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 geldim. Attım koşu yoluna. Tuttum bunu. Vur. Ah be. Vur abi bir tane daha.
You have slain an enemy.
Eleman fiske attı ya, iyi mi? Safımı da attıydım badanktan çıkayım diye. Ama benim ölmem bir şey değiştirmez. Toplama onları. Support'um ben zaten. Güzel güzel. Bana fokuslamaları iyi. Bizim çocuk düşmesin de sıkıntı yok. Support'un tankın görevi zaten. Takım arkadaşlarını kurtarmak. Kurtarırken ölmek ya da onları ölecekken kurtarıp <laughs> kendisi ölmek. Güzel. Orada Balmont da kurtulabilseydi iyi olurdu. Hasar çünkü çocuk. Sıkıntı yok ama. Koşu yoluna at. Aynen. Kestin onu Maho. Canı çok az kaldı. Yakında az daha çekiyordu beni. Safımda yoktu. Birini tutup kestirebilirim sana Maho. Maho benimle oynamıyor. Benimle birlikte rotasyon atsa iyi olur da. Ben onu çünkü kill aldıracağım. Sürekli kill aldıracağım. Karşıda bir tek Lunox'la saflaştır var. Ben tanka bile kombomu attığımda Fly çok rahat kesecek onu. Birkaç tane hit atacak, kesecek.
Team destroyed a turret.
Bu çocuk gene sıkıntıya düşmüş. Geliyorum. Tutabilirim onu. Tutacağım. Tutacağım. Tuttum. Güzel.
Good game.
Harika oyunlar niye havada uçuşuyor anlamadım ben ama Ghost herhalde bu çocuk. Job da bitti. Ver bana abi bir tane saat. H P'miz çok olsun. Kader saatiyle job kalsın. Gerisini tank yapacağım zaten. Atacağım oraya ulti. Attım oraya bir ulti. Tuttum. Oy! Hu hu! Çok iyiydi. Adamın saflaştırı ve sarısı vardı. Basamadan öldü. Ultimin nereden geldiğini anlamadı. Ghost'unuz mainlemedi diyor. Aynen bu çocuk ghostlamış. Anladıydım zaten. Main almamış. Franco almış.
Ultim geliyor da oraya bir ulti gönderebilirim. Buraya gelirse biri tutacağım direkt de. Gelir mi? Geliyor gibi. Gelmedi. Tuttum bunu. Oy ho ho. Adamın kafası yarıldı. Kes onu da. Kes abi. Ne yapıyor bu? Tuttum. Eleman bana kafayı takmış herhalde. Şey fokusu mu bu? YouTuber fokusu mu kardeşim? Alıştım artık ya. İlk zamanlar çok zorlanıyordum da şimdilerde alıştım üzerime oynanmasına. Hatta üzerime oynansın diye bot lane'e gidiyorum solo lane oynarken. Ona göre de alan hasarı alıyorum. Kule altında dive atanları falan uğraşmayı seviyorum açıkçası. Gel. Gel Maho. İttirerek gel orayı. Buraya biri gelirse tutacağım. Geliyor mu? Gelmiyor. O Hylos'u kaçaket olarak kestiler sanırım. Maho gel yanıma. Gel yanıma. Buradan geçer onlar. Kanka gelsene. Onu da kestiler. Buradan biri geçecek. Pembede bu eleman yakalayabilirim. Hop. Safat kesecek beni ya. Toplan Maho. Ah be yavrum. Benle oynasana, toplan atıyorum o kadar ya. Kusura bakma ya diyor. Kankam keşke benle oynasan. Tamam, sıkıntı yok. Benle oynasam ben sana kill aldırtacağım zaten. Oynatacağım seni. Kader saatinden sonra bir de kırmızı dolaş yapıştırırım abi. Hem hareket hızım artar hem de takımı güçlendirmiş olurum. Sonrasında full tank kasacağım. Bana fokus attıklarında öyle kolay kesemezler zaten. Pasifi de fullledik. Şu çok tatlı durmuyor mu şu emoji ile birlikte? Çok tatlı durmuyor mu? Baksanıza şuna ya. Buz pateni yapa yapa gidiyor. Ama kostümün bir de kötü yanı var. Q'su gözükmüyor. Sen kendin atsan bile göremiyorsun bazı zamanlar. Q'sunu sevmiyorum da. Genel itibariyle ulti falan şahane. Ama Q'sunu hiç sevmiyorum ben. Bazen kaçırıyorum çünkü.
Destroyed a turret. Good game.
Şu üstteki kufra buradan geçer mi? Geçerse onun yüzde yetmiş canını alırım ben. Bizim çocuk da beni görürse keser onu rahat. Hmm, orada bir şeyler oluyor. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Tuttum bunu. Bunu tuttum. Vur abi. Fiskesini aldık.
Resurrecting soon.
Tank bank dinlemeyeceğim. Ben önüme çıktıkça vuracağım. Bak pembede o eleman. Tutacağım ben. Tuttum, tuttum, tuttum. Çok güzel.
Good game.
Saflaştırı var. Sarı ultisi var ama ben onu pembede yakaladım mı salmam abi. Ben onu salmam. Pembeye geçti ama ben onu oynatmam. Oo, çocuğa var ya Fatma Gül yaptılar. <laughs> Kulenin altına çekti. Öteki de kulenin içine itti iyice.
Wait for me.
Mo tutacağım bunu. Tuttum. Kesersin onu. Ah be cana bak. Oho, Mo'yu da Fatma Gül yaptılar. Aha.
Down. Your team destroyed a turret.
Cedric kaç oğlum, bunlar bizi harcar. Kaç. Run run run. Safım var. Şu hızı alırsam kaçabilirim. Yok abi, slow yedik. Giderek vurayım.
Have been slain.
Giderek vurabilseydim var ya. Esmeralda belki toplardı orayı.
Unstable network.
Onu da kesecekler. Çık çık. Lord var.
Initiate retreat. Enemy rampage.
Hylos da öldü. Kaçak et gibi kesiyorlar elemanı. Çok fazla. Oo, fırtına almış çocuk. Benim şunu hemen bitirmem lazım. Ben de diyorum bunlar niye bu kadar hızlı yetişti. Fırtına almış eleman. Düz basic atak daha fazla atmak için. Bir de hızlı koşmak için. Lord var. Dikkatli oynamamız lazım artık. Saflaştırımı belirteyim.
Battle spell in cooldown.
kırk üç saniye. Ona göre dikkatli konum alalım. Çok fazla C C'leri var. Bizim Maho'nun farmı çok iyi de biz ayrık gayrık oynuyoruz. Benle birlikte oynasa ben ona kestireceğim sürekli birilerine.
Request backup.
Bozacağım onu. Bozdum. Abi! Kes onu. Güzel.
Enemy double kill. Good game.
Abi şaka gibi ya. Lan base'den doğdum. Yeni geldim. Yakalandığım yere bak. Lord alabilirler. üç kişi ölü bizden.
Our turret is under attack.
Lord'a vurmuyorlar şu an. Bizim çocuğun buff'ını oynadılar. Hylos'ta kaldı buff. Bu sıkıntı. Sıkıntıya girdim. Maçta halledeceğim şimdi. Daha dikkatli oynayacağım. Biraz güldük, eğlendik. Şatafata verdik.
Initiate retreat.
Şu kırmızı dolaşı da aldığım zaman güzel olur. O midi vermeyelim. Tutarım ben o elemanı. Slowla slowla tuttum tuttum.
Turret has been destroyed.
Kesersiniz. Safını da bastı. Oy, komboya bak. Ulti attım direkt slow yesinler diye de tut şunları. Güzel.
Slain.
İyi bari o kombodan bizden kimse ölmedi. Badang çok güzel combo attı.
Request Our turret is under attack.
Lord alabiliriz aslında biz.
Wait for me.
Gördüm Chu'yu. Geliyorum geliyorum. Tamam, öldü o herhalde. Güzel. Lord alalım. Gel. Gel abi. Gel kanka. Şuradan görüşeceğim ben size. O çocuk sattı. Ben buradan görüşeceğim. Bu tarafa doğru yöneldiler. Gelirse tutacağım geleni. Kufranın canı az. Gelirse oynayacağım. Gel buraya gel. Hop. Yat oğlum aşağı. Sen bana fiske atarsın ha. Güzel. Lord'u da aldık. Bu Lord'la bitirebiliriz direkt. Güzel. Kırmızı dolaş da bitti. Şimdi bir ölümsüzlük alabilirim işte. Ver abi ölümsüzlük. Sonradan da bir tane Athena alırım. on numara olur. Güzel. Pembe de yakaladılar onu da sattı. Lord da geliyor zaten. Bana hook atsın diye bekledim de. Safım vardı. Bayağı vurdum ona. Belki tek atarım dedim de yemedi.
Your team destroyed a turret.
Olsun, böyle de iş yaparım. Geliyorum. Hız verdim. Tuttum bunu. Güzel. Slow atacağım ona da.
Enemy has been slain.
Güzel. Eğlenceli bir maç oldu. Aurora genel itibariyle eğlenceli, hiç beklemediğiniz anda tek atabiliyor. Öyle bir karakter. Yani güzeldi. Support olarak kullanmayı tercih ettim ben. Solo lane'de olur mu? Olur da çok etkili olmaz. Bence support olarak daha iyi. Saflaştır olmadığında çok fazla iş yapar çünkü. Ya da saflaştırmaları kullanmaları için sebep olur. Öyle söyleyeyim. Bu ekranı ben yeni gördüm bu arada. Bu nasıl bir ekran? Atari ekranı gibi değişik bir şey yapmışlar. Güzel olmuş ama. Bu taraftaki Koala, Aurora, diğer taraftaki ney? Gözükmüyor, neyse. Güzel bir oyundu. dört dört on iki oynamışız. Support olarak oynadık zaten. Şöyle hepsini övdüm. Bir de hasarımıza bakalım. yüzde yirmi altı. Bu şekilde arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.